Welcome to my channel Otobakış. Bugün sizlerle birlikte Audi'nin elektrikli dünyadaki güçlü temsilcilerinden biri olan Audi Q4 e-tron'u tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Hem teknoloji meraklıları hem de günlük kullanımda konfor arayanlar için bu araç gerçekten çok şey vaat ediyor. Gelin tasarımından performansına, iç mekanından sürüş hissine kadar her açıdan bakalım. Audi Q4 e-tron dışarıdan bakıldığında markanın karakteristik çizgilerini hemen hissettiriyor. Geniş ön panjur, keskin led farlar ve aerodinamik gövde yapısı araca modern ve sportif bir duruş kazandırıyor. Yan profilde güçlü omuz çizgileri dikkat çekerken, arka bölümdeki led stoplar ve sade tasarım dili aracın premium karakterini tamamlıyor. Elektrikli olmasına rağmen klasik Audi şıklığını koruduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İç mekana geçtiğimizde ise bizi teknolojik ve ferah bir ortam karşılıyor. Dijital gösterge paneli, büyük multimedya ekranı ve sürücüye dönük kokpit tasarımı sürüşü daha keyifli hale getiriyor. Kullanılan malzemeler yumuşak dokulu ve kaliteli. Koltuklar uzun yolculuklarda bile rahatlık sunuyor. Arka koltuklarda diz ve baş mesafesi oldukça yeterli, bu da Q4 e-tron'u aile kullanımı için de uygun hale getiriyor. Bagaj hacmi ise günlük ihtiyaçlardan uzun yol seyahatlerine kadar çoğu beklentiyi karşılayacak seviyede. Audi Q4 e-tron'un en önemli noktalarından biri tabii ki elektrikli motor yapısı. Araç, versiyona göre farklı güç seçenekleri sunuyor. Elektrik motoru sayesinde gaz tepkileri oldukça hızlı ve akıcı. Şehir içinde sessiz bir sürüş sağlarken, hızlanmalarda da güçlü bir performans hissi veriyor. Elektrikli olduğu için vites geçişleri yok, bu da sürüşü daha pürüzsüz ve konforlu hale getiriyor. Direksiyon tepkileri net, süspansiyon sistemi ise hem konforu hem de yol tutuşu dengeli bir şekilde sunuyor. Menzil konusu elektrikli araç kullanıcıları için çok önemli. Audi Q4 e-tron, günlük kullanımda sürücüyü yarı yolda bırakmayacak bir menzil sunuyor. Şehir içi kullanımda menzil daha verimli olurken, uzun yolda da planlı şarjla rahatça yol alınabiliyor. Hızlı şarj desteği sayesinde kısa sürede bataryayı doldurmak mümkün.
Evde, işte ya da istasyonlarda şarj seçenekleriyle kullanım oldukça pratik hale geliyor. Teknoloji tarafında Audi yine iddialı. Gelişmiş sürüş destek sistemleri, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, park destekleri ve çarpışma önleme özellikleri sürüş güvenliğini artırıyor. Multimedya sistemi hızlı çalışıyor ve telefon bağlantıları sorunsuz şekilde yapılabiliyor. Navigasyon, müzik ve araç ayarlarına kolayca erişilebiliyor. Ayrıca dijital ekranlar sürücüye ihtiyacı olan tüm bilgileri net şekilde sunuyor. Sürüş hissine geldiğimizde, Audi Q4 e-tron sakin, sessiz ve dengeli bir karakter sunuyor. Elektrikli motorun sessizliği sayesinde yol ve rüzgar sesi minimum seviyede kalıyor. Bu da uzun yolculuklarda yorgunluğu azaltıyor. Aynı zamanda sportif modlarda araç daha canlı tepkiler vererek keyifli bir sürüş deneyimi yaşatıyor. Genel olarak Audi Q4 e-tron, elektrikli SUV dünyasında hem şık tasarımı, gelişmiş teknolojisi, hem de sunduğu yüksek sürüş konforu ile dikkat çeken bir model olarak öne çıkıyor. Günümüzde elektrikli otomobil tercih eden kullanıcılar sadece çevreci bir araç değil, aynı zamanda konforlu, güvenli ve keyifli bir sürüş deneyimi de bekliyor. Audi Q4 e-tron bu beklentileri dengeli bir şekilde karşılayarak, günlük hayatta pratik kullanım sunarken uzun yolculuklarda da rahatlık ve güven veriyor. Tasarım tarafında Q4 e-tron, klasik Audi çizgilerini modern elektrikli araç diliyle birleştiriyor. Keskin hatları, güçlü duruşu ve aerodinamik yapısı sayesinde hem estetik hem de verimlilik sağlıyor. Şehir içinde dikkat çekici bir görünüm sunarken, sade ama premium detaylarıyla her ortamda kendini belli ediyor. Kompakt SUV sınıfında yer almasına rağmen, iç mekanda sunduğu ferahlık sürücüyü ve yolcuları rahat ettiriyor. Özellikle arka koltuklarda sunulan diz ve baş mesafesi, uzun yolculuklarda bile konforu korumaya yardımcı oluyor. Teknoloji açısından Audi Q4 e-tron oldukça zengin bir donanıma sahip. Dijital gösterge paneli ve multimedya ekranı sürücüyle araç arasında güçlü bir iletişim kuruyor. Navigasyon, sürüş modları, enerji yönetimi ve eğlence sistemleri kolayca kontrol edilebiliyor. Ayrıca sürüş destek sistemleri sayesinde hem şehir içi trafikte hem de uzun yolda güvenlik hissi artıyor. Şerit takip, adaptif hız sabitleyici, park asistanları ve çarpışma önleme sistemleri sürücünün işini kolaylaştırırken daha stressiz bir sürüş sağlıyor. Sürüş konforu Q4 e-tron'un en güçlü yanlarından biri.
Elektrikli motorun sessizliği sayesinde kabin içinde huzurlu bir ortam oluşuyor. Titreşimsiz ve akıcı hızlanma, özellikle şehir kullanımında büyük avantaj sağlıyor. Süspansiyon sistemi yol bozukluklarını başarılı şekilde sönümleyerek hem sürücü hem yolcular için rahat bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda direksiyon tepkileri dengeli olduğu için araç hem konforlu hem de kontrollü hissettiriyor. Menzil ve şarj konusu da Q4 e-tron'un günlük kullanımda öne çıkmasını sağlıyor. Elektrikli bir araçta en önemli konulardan biri olan menzil, bu modelde çoğu kullanıcının ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede. Şehir içi sürüşte daha verimli kullanım sunarken, uzun yolculuklarda planlı şarj ile rahatça yol alınabiliyor. Hızlı şarj desteği sayesinde bataryayı kısa sürede doldurmak mümkün oluyor ve bu da kullanım kolaylığı sağlıyor. Sonuç olarak Audi Q4 e-tron, elektrikli SUV segmentinde dengeli yapısıyla dikkat çeken bir model. Şık tasarımı, teknolojik donanımları, sessiz ve konforlu sürüş karakteri ile hem günlük hayat için pratik hem de uzun yolculuklar için rahat bir otomobil sunuyor. Modern bir yaşam tarzına uyum sağlayan bu araç, elektrikli dünyaya geçmek isteyenler için güçlü, güvenilir ve keyifli bir alternatif olarak değerlendirilebilir. Eğer bu tarz araç incelemelerini seviyorsanız, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza destek olmayı unutmayın.